Merhaba arkadaşlar, Sun Tekstil halka arz açılış videosuyla karşınızdayız. Sun Tekstil bugün açıldı arkadaşlar, işlem görmeye başladı. Halka arz fiyatının üzerine bir miktar çıktı, çok az bir şekilde çıktı. Ancak daha sonra tekrardan halka arz fiyatının altına saldı. Zaten halka arza çok fazla bir ilgi gelmemişti. Yaklaşık 43 bin yatırımcı katılmıştı. Küçük yatırımcı da zaten istediği kadar loto alabilmişti bu halka arzda. Şu anda baktığımızda işlem hacmi 44 milyon 324 bin. Hissenin derinliğine bakalım arkadaşlar. Derinliğini kontrol ettiğimizde alıcı tarafta 10 kademede 95 bin alıcı var. 95.654 lot alıcı var. Satıcı tarafta da arkadaşlar 265.536 lot satıcı var. Hisse satıcı ağırlıklı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 katı kadar bir satıcı ağırlıklı. Düzeltiyorum, 2,5 katı kadar bir satıcı ağırlıklı arkadaşlar. Ama tabi belli olmaz. Sürekli değişiyor. Aktiften alan satanlar geldiği için değişiyor. Aracı kurum dağıtım, biz burada tabi pasife bakıyoruz. Aracı kurum dağılımına bakalım arkadaşlar. Alanlarda ilk sırada QNB, Gedik, İş Yatırım, Global TEP. QNB Finansbank 226.160 adet bir alıcısı var arkadaşlar. Satanlara bakalım. Satanlarda da birinci sırada Info, daha sonra Ziraat, Vakıf, Ünlü, Osmanlı onları izliyor. Satanlarda Info 130.437 lotla birinci sırada satışta arkadaşlar. Hissenin grafiğine baktığımızda sabah 26'nın hafif bir üzerine çıktı ancak çok fazla duramadı orada. Hemen tekrardan satışlarla beraber 26'nın altına geldi arkadaşlar. 26 zaten hissenin biliyorsunuz halka arz fiyatı. Eşleşmeye bakalım. 9.55'te eşleşmesi 26 liraydı arkadaşlar. Halka arz fiyatından eşleşti. Açıldığında da bir miktar aşağıya saldı. Tekrar yukarı çıktı ve geri hemen aşağıya saldı. Şu anda da hisse 25.78 25.80 fiyatında arkadaşlar. Derinliğini tekrar kontrol edelim sizler için. 25.78 25.80 25.78'de 4586 lot var. 25.80'de de 4800, yani hemen hemen kafa kafaya. Şu anda bakın az önce gördüğümüz gibi alış satış kademeleri 250 bin lot vardı. 90 bine 250. Şu anda ise değişti arkadaşlar. Alış tarafta 83 bin lot, satış tarafta ise 40 bin lota düştü. Anlık olarak dediğim gibi değişebiliyor arkadaşlar. Sun Tekstil ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu arada bazı özelden soruyorlar arkadaşlar. Sun Tekstil'in halka arzına ben girmedim maalesef.
Farklı sebeplerden dolayı girmedim. Bilginiz olsun. Bu tabii ki yatırım tavsiyesi anlamında değil. Siz elinizde girdiyseniz satın veya siz de girmeyin anlamında herhangi bir bilgilendir bir tavsiye değil. Tamamen bu ben girmediğimi iletiyorum buradan. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.